Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekleşecek olan. Nedir o gerçekleşecek olan? Sen gerçekleşecek olanın ne olduğunu nereden bileceksin? Semud ve Ad kavimleri kapılarını çalacak olan o felaketi yalanlamışlardı. Semud kavmi korkunç bir sarsıntıyla yok edilmişti. Ad kavmi ise azgın, dondurucu bir kasırgayla yok edilmişti. Allah onu onların üzerinde kesintisiz olarak yedi gece sekiz gün estirmişti. Öyle ki onları orada içi boş hurma kütükleri gibi yere serilmiş durumda görürdün. Şimdi sen onlardan geriye kalan bir şey görüyor musun? Firavun, ondan öncekiler ve yerle bir olmuş kasabaların halkları da hep aynı yanlışı yapmışlardı. Onlar Rablerinin elçilerine karşı gelmişlerdi. Bu yüzden de Allah onları pek şiddetli bir şekilde yakalayıvermişti. Hiç kuşkusuz sular kabarıp taştığında kurtuluşunuzu sizin için ibret vesilesi kılmak ve belleyici kulakların bellemesini sağlamak için sizi gemide taşımıştık. Sura bir üfürülüşle üfürüldüğünde yer ve dağlar kaldırılıp tek bir vuruşla birbirine çarptırılarak darmadağın olduğunda işte o gün olacak olan olacaktır. Gök parçalanacaktır. Çünkü o gün zayıf düşecektir. Melekler onun çevresinde duracaklar. O gün Rabbinin arşını onların üstünde sekiz melek taşıyacaktır. O gün siz hesap vermek üzere Rabbinize arz olunacaksınız. Size ait hiçbir sır gizli kalmayacaktır. Amel defteri sağ tarafından verilen, gelin defterimi okuyun, çünkü ben zaten hesabımla karşılaşacağımı biliyordum diyecektir. O artık meyveleri kolayca toplanacak yüksek bir bahçede, hoşnut edici bir yaşantı içinde olacaktır. Kendisine, geçmiş günlerde yaptıklarınıza karşılık afiyetle yiyin, için denilecektir. Amel defteri sol tarafından verilense, keşke bana defterim hiç verilmeseydi. Hesabımın da ne olduğunu hiç bilmeseydim. Keşke ölüm her şeyin sonu olsaydı. Malım bana hiçbir yarar sağlamadı. Gücüm de benden yok olup gitti diyecektir. Allah o zaman cehennem muhafızlarına, tutun onu, derhal bağlayın, sonra alevli ateşe atın onu. Sonra uzunluğu yetmiş arşın olan zincire vurun onu. Çünkü o Yüce Allah'a inanmıyordu. Yoksulu doyurmaya da ön ayak olmuyordu.
Bu yüzden onun bugün burada candan bir dostu olmayacaktır. Günahkarlardan başka hiç kimsenin yemeyeceği, kanlı irinden başka yiyeceği de olmayacaktır diye buyuracaktır. Hayır, görebildiklerinize ve göremediklerinize yemin ederim ki, o çok şerefli bir elçinin sözüdür. O asla bir şair sözü değildir. Ne kadar az inanıyorsunuz. O bir kahin sözü de değildir. Ne kadar az düşünüyorsunuz. O, alemlerin Rabbi tarafından indirilmedir. Eğer o peygamber bize atfen bir takım sözler uydurmuş olsaydı, mutlaka onun gücünü alır, sonra da onun şah damarını keserdik. İçinizden hiç kimse de buna engel olamazdı. Kuşkusuz bu Kur'an, Allah'tan korkanlar için bir öğüttür. Kuşkusuz içinizden onu yalan sayanlar bulunduğunu elbette bilmekteyiz. Ancak bu yalanlama, inkar edenler için bir pişmanlık olacaktır. Çünkü o mutlak gerçektir. O halde sen Yüce Rabbinin adıyla tesbih et.